Selam, çok sinirliyim. Şu bugün şerif ve katiller oynuyoruz. Çok severim bu oyunu. Neyse öldüm ben. Şu kız Brookhaven'dan çıkmış gelmiş bu kız. Yani o kadar sinirliyim ki video açmadan önce çok küfür ettim ona. Çok da değil yani. Tak tak. Ee, şimdi bak kızım beni delirtme. Ay ay geliyor geliyor koş koş. Ay ben oynamıyorum. <laughs> Süre mi doldu? Böyle giderse bok yok. Neyse oynuyoruz. We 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 we. Bak bak hoppala. Nerede bu? Ay şimdi. Aa, öleceğim öleceğim, hayır hayır. Ay bak. Evet. Ne diyeceğim? Son nokta.
Piç piç. Amına.
Bu kadar sinirli değilim ama. Götüme niye bakıyorsun? Evet. Bir yer seçip geliyorum. Gel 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 buraya. Uy, ağır olsun. Çünkü öyle merkez olsun neyse. Ay bu ne kardeşim, gözünü sevdim ya hani. Oynamayı bilmiyorum bu arada. Şaka. Ay. Ay korkuyor. Ay kusura bakmayın, saat sabahın kaçı bilmiyorum. Herkes uyuyor, ben gene burada bağırıyorum, sabahlamışım. Ay. Şimdi bu turu oynayıp onu çağıracağım. Aslında çok sinirliyim. Öyle. İzle lan izle, ben ne yapayım? İzle kardeşini. Gerizekalı mı bu? Yani bu kız. Öyle sesim güzel gelemeyebilir. Çünkü ben de bilmiyorum neden. Ay ölmedi, ölmedi. Hile box, hile box, hile box. Ay hile box. Box. <laughs> Ay bak şimdi geliyor. Aynen kardeşim, en havalı sensin. Ay evet. Hile box, hile box olma kardeş. Hile box. Ay kaç, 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 kaç. Kaç, kaç. Yes, ağla, iyi. Evet. Hile box go to çiçekte heriyen. Yeni şarkım nasıl? Ay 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 ölüyorum ölüyorum. Help me, help me please. Yes, oh yes. Kazandı bebeğim. İnşallah biri kalkmazsa benim gebertmez. Saat kaç bakalım? Dört, sabahın dördüymüş. Ay sabah diyorum, hala sabah olmadı.
Evet. Ay, tavuk mu bu? Neyse bir tane seçip geliyoruz. Gel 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 gel. Gelsene oğlum. Ya gelsene. Bu gerizekalı yerlos. Gel artık. Yeter artık, götürüyorsun onu. Gel artık. Kulübe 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 kulübe. Seç onu, seç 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 götürün gitsin sana. Ya şuradan git sen şur. Ne diyorsun? Abi öldü mü bu? Tırnak girsin götüne senin. Ay bu da öldü. Kim kazanacak şimdi? Ay kazandı bu. Oo bak şimdi burada nasıl güzel oynuyorum. Ya kanka şuraya gitsene. Bu beni dinlemiyor. Ay buradaymış. Ay öldüm kız. Ay öldüm kız. Öl öl. Velet sen. Bak. Eniştesi olacak. Aa! Ben buradan gidiyorum. Kendime öyle. Gelme gelme gelme. Ay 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 ay. Oh iyi eridiyorlar. Ay what the f- Nasıl vuramadım ben? Ay, ay öleceğim ki. Ay ölmüyor bu. Bu nasıl ölmüyor? Peki bu nasıl ölmüyor? Biraz daha sıkacağım şimdi. Gel gideceğim. Gel gel. Şimdi bu da buradan geliyordur. Şansa bak bu da buradan geliyor. <laughs> Ya senin ağzına... Kanka bak şimdi biz sıfır ya, şimdi beş yapacağız. İlla ki ben gideceğim. Aa! Ay ölmedi bu. Vallahi ölmedi. Ay. Yani dur sen. Ya sana diyorum git şuraya. Çıkma oyundan. Çıkma. Bak avantajımız var. Ya sen de oradan geleceksin. Amına koyduğum orospu çocuğu amına. Anne. Evet o oyundan çıktı. Şimdi mekan bana kaldı. Bebeğim mekan benim. Oh! Dur dur gel sen. Bekle. Küfürler için özür dilerim. Sinirliyim biraz. Biraz bak biraz. Evet. Biraz sinirliyim, kusura bakmayın. Kusurum olur. Bu ne lan? Ama bu neydi?